Öncelikle bu birlikteliğimiz çok önemliydi ee, ve bunu sizleri görünce bunu biraz daha genişletme e, kararı aldık. Bundan sonraki programı belki sizleri daha farklı bir eğitimlerle eğitimini yaptıracağız veya e, yeni e, tabii girişimciler dört yüze yakın e, Trabzon'da bize kayıtlı kadın girişimci var. Tabii esnaf odalarında var, olmayanlar da var. Bunların sayısı daha da artıyor. Bunlar tekrar çalışıp bu eğer e-ticaret ve dijital e, pazarlama ile ilgili bir başarı elde etmişsek, buradan bir başarı sonucu çıkmışsa diğer e, girişimci kadınlarımıza da bu eğitimi vermemize fayda olduğunu düşünüyorum.
Kadın girişimciliğine yönelik yani pek çok faaliyetimiz oldu ama e, bu sene özellikle kadın istihdamı ve kadın girişimciliği meselesi e, ajansımızın da yıllık temaları oluyor. Daha doğrusu kalkınma ajanslarının yıllık temaları oluyor. Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü e, üzerinden koordinasyonu yapılan temamız da kadın girişimciliği ve kadın istihdamıydı. O bağlamda bizim e, bu yılki iki bin yirmi beş yılki temamıza da çok uygun bir e, teknik destek programıyla, projesiyle e, hayata geçirdiğimiz bir uygulama oldu. Ben emeği geçen herkese, başta Sayın Başkanımız olmak üzere katılımcılara, herkese çok teşekkür ediyorum.
E, apartmanlara geçiyoruz. Apartmanlarda çalışmayıp oturan kadınlara üzülürüm. Herkesin yapabileceği bir iş vardır. Ben ona inanıyorum. Kimi nakış, kimi dikiş, kimi çocuk bakmak, kimi temizlik yapmak gibi. Bunlar hep bir üretmektir. Ben eşinden para alması benim için ağır bir şey. Kendi maaşını alması, kendi günlüğünü alması, evine katma değer getirmesi. Ben hep şöyle diyorum. Alın bugün de çocuklar size köfteyi ben aldım deyin. Köfteyi çocuklara anne yedirsin. Ben herkesin kendini keşfettiğinde çok başarılı olacağına inananlardanım.
Yani çok güzel, çok faydalandık. Güzel bir arkadaş ortamı da edindik. Birbirimize de destek olacağımıza inanıyorum. Çok güzel bir oluşumdu, çok güzeldi. Tavsiye ediyorum bütün kadınlara. Ya benim çevrem çok. Ben bir canlı yayın yapıyorum. Oradan fasulyelerim <laughs> gidiyor yani. <laughs> O yüzden ben o şekilde şimdiye kadar öyle denedim, öyle yapıyorum. Güzel de oluyor, faydalandım da.
Girişimci kadınları e, bu tür eğitimleri, KOSGEB'de düzenlenen eğitimleri örnek verecek olursa takip etmelerini öneriyorum. Ücretsiz çok güzel eğitimler veriliyor. Burada bir vizyon sahibi oluyorsunuz. Doğru bildiğiniz yanlışların gerçek yüzüyle yüzleşiyorsunuz. Doğru insanlardan, tecrübeli insanlardan çok güzel bilgiler ediniyorsunuz, sosyalleşiyorsunuz. Burada bir kayıp yok, kazanım var.